Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. P T T'de çalışan taşeron işçi arkadaşlar, postada çalışan işçi arkadaşlar, güzel bir haberle sizlerle birlikteyiz. Toplu iş sözleşmesine imza altına aldı, alınan nüfusu yüz elli bin ve üzeri olan illerde görev yapan personele yapılacak olan yol yardımı hakkında prosedür an itibariyle yayınlandı ve kurumlarınıza gönderildi arkadaşlar. Biz bu videoyu an itibariyle on beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz. Yarından itibaren çalıştığınız kurumlarda arkadaşlar prosedüre bakabilirsiniz, isteyebilirsiniz. Prosedüre göre bu yıl büyük şehirlere ilave olarak nüfusu yüz elli bin ve üzeri illerde eklendi ve uygulama aşamasında ise personelden ücret isteyene ücret, bilet isteyene bilet, abonman isteyene abonman verilecek. Ayrıca bu sayede yaya dağıtıcıların cihetten dönüşünde yaşadığı sorun da ortadan kalktı arkadaşlar. Bu müjdeli haberi sizlere vermek istedik. Bu vesileyle prosedürün hazırlanmasında, yayınlanmasına kadar olan süreçte personel yayın, yanlısı tutumundan dolayı P T T A Ş Destek Hizmetleri Daire Başkanı Fatih Tezcan Bey'e ve bu yönde irade gösteren P T T A Ş Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Tök Bey'e ve P T T A Ş Genel Müdürü Hakan Gülten Bey'e bizler de memurlar haber nokta com web sitesi ve Memurlar Haber YouTube kanalı olarak teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Toplu iş sözleşmesinde elde ettiğimiz bu kazanımın tüm çalışanlara hayırlı olmasını diliyor demiş sendika arkadaşlar yetkilileri. Prosedürün tam metni iş yerlerine tebliğ edildi. Dediğim gibi biz bu videoyu on beş Şubat iki bin yirmi iki tarihinde yapıyoruz. Yarından itibaren iş yerlerinizde bakabilirsiniz. Tekrar can alıcı yeri gösterip videoyu bitireyim. Prosedüre göre bu yıl büyük şehirlere ilave olarak nüfusu yüz elli bin ve üzeri iller eklendi ve böylece uygulama aşamasında ise personelden ücret isteyene para verilecek, bilet isteyene bilet verilecek, abonman isteyene de abonman verilecek. Ayrıca bu sayede yaya dağıtıcıların cihetten dönüşünde yaşadığı sorun da ortadan kalkmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar, bu güzel haberi vermek istedik. Bu güzel haberi P T T izleyen P T T işçisi arkadaşlara videoyu da beğenin. Ona göre daha fazla işçiye ulaşalım arkadaşlar deyip videoyu burada bitiriyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kamu işçisiyseniz, taşeron işçisiyseniz Türkiye'nin en büyük kamu işçisi YouTube kanalındasınız. Abone olup bildirim zilini açmanız size bu tarz videolarda fayda sağlar. Hiçbir özel videoyu kaçırmazsınız arkadaşlar. Ayrıca benim kamuda, eğer taşeron işçiyseniz, benim kamuda kadrolu bir işim olsun, daimi bir işim olsun diyorsanız videonun altına kamuda kadrolu iş ilanları linklerini ekledik. Tıklayıp kamuda iş ilanlarına kadrolu bir şekilde ulaşabilirsiniz. Videonun altındaki linkler bana göre iş arayanlar için, kadrolu iş arayanlar için bana göre tam altın değerinde arkadaşlar videonun altındaki linkler. Ayrıca ücretsiz olarak cep telefonlarınıza iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Android uygulamamızı telefonunuza kurun, indirin. Cep telefonlarınıza gün içerisinde dört ya da beş kez bildirim atıp kamudaki kadrolu iş ilanlarını ücretsiz olarak cep telefonlarınıza bildirim atarak görebilirsiniz arkadaşlar. Onun da linki videonun altında var deyip videoyu burada bitiriyorum. Tekrardan hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videonun altındaki linkler sizleri bekliyor.